Amerika'nın dostluğunun maliyeti mi daha yüksek yoksa Amerika'nın düşmanlığının maliyeti mi? Bu yaklaşık yetmiş yıldır dünyanın önündeki en önemli sorunlardan biri. bin dokuz yüz altmış sekizde Kissinger bunu formüle etmişti. Şimdi yeni durumlar, son olarak Katar'da, Doha'da, Amerika'nın kontrolü altındaki bölgede İsrail'in gelip Katar topraklarını vurması, Katar topraklarında Hamas'ı vurması bu meseleyi, yani hangisinin daha maliyetli olduğu meselesini bir kez daha gündeme getirmiş oldu. İşe şuradan başlayalım. Önce olayı bilmeyenler için hatırlatayım. İsrail Katar'da, Doha'da Hamas üyelerini vurdu, Hamas heyetini vurdu. Ama asıl büyük alçaklık ne biliyor musunuz? Bu arada özür dilerim alçaklık gibi bir e, kelimeyi kullandığım için ama aslında kullanmak istediklerimin de en hafifi. Gerçi Adana'da büyüdüm ben, yani her türlü <laughs> küfrü bilirim ama böyle kamuya açık yerlerde elbette e, kullanmam. Şimdi alçaklığı kullanmak zorundayım. Daha hafifi de e, zaten söylenmez. Nedir o? İşte o alçaklık Amerika'yla e, işbirliği içinde İsrail'in Katar'a bu tuzağı kurmuş olmasıydı. Evet, Trump'ın bir ateşkes teklifi vardı. Bu ateşkes önerisini konuşmak üzere Hamas Siyasi Bürosu yetkilileri Katar'ın başkenti Doha'ya davet edilmişti. Ki daha önce de Doha'da biliyorsunuz Hamas yetkilileriyle görüşmeler olmuştu. Hatta Amerikalılar bile görüşmüştü. Hatta e, aracılarla Mossad şefleri bile görüşmüştü. Ateşkesleri ve Mısır vardı, Katar vardı. Bunlar arabuluculardı. İşte ona benzer bir şekilde yine Trump'ın ateşkesini görüşmek üzere Hamas Siyasi Bürosu yetkilileri Doha'ya davet edildi. Ve durumu bilen İsrail Doha'da Hamas yöneticilerini vurdu. Ve Amerika, işte büyük alçaklık orada, e, Katar savunmasını engelleyerek, yani Katar'ın iyi kötü elinde ne varsa İsrail'in bu saldırısını engelleyebilmek için harekete geçmesine bile müsaade etmedi, engelledi elektronik yöntemlerle de ve başka yöntemlerle de sonunda İsrail'in bu saldırısını kolaylaştırmış oldu. Böylece Amerika-İsrail ikilisi dünyanın görüp görebileceği en ahlaksız, en alçak ikili konumuna iyice yerleşmiş oldular. Bu arada şunu söyleyelim. Saldırı, yani Amerika'nın rolünü, hatta İngiltere'nin rolünü anlamak açısından İsrail ile Doha arası hani kuş bakışı dümdüz bir çizgi şeklinde bile olsa bin yedi yüz elli kilometre, bir de dönüşünü düşünün üç buçuk üç bin beş yüz kilometre.
Katar'a gidecek bir F on altının bu mesafeyi gidip dönmesi tek seferde mümkün değil. Mutlaka ve mutlaka havada bir yakıt ikmali yapması gerekiyor. Tek depoyla bu yolu kat edemiyor. Peki hangi e, tankerler İsrail uçaklarına yardım etti? İsrail'in kendi tanker uçağının kalktığına dair hava kontrolüyle ilgili e, internet sitelerinde herhangi bir bilgi yok. Ama hem Amerika'nın hem İngiltere'nin İsrail'in saldırısından bir süre önce Katar Doha'dan havalandığına dair ibretlik belgeler var. Evet, yani İsrail saldırmaya geliyor. Doha'ya, Doha'ya yatırım yapmış. Oraya askerlerini yerleştirmiş. Amerika ise ki Katar'a da ben senin güvencenim demiş. Ama o Amerika'da oradan tankerlerini kaldırıyor İngiltere ile birlikte İsrail'in saldırısında yakıt ikmali yapabilmek için. Evet, şimdi bizi ilgilendiren boyutu da var bu işin aslında. Biraz o kısmına da e, değineyim. E, demin söyledim, hani Doha Amerika açısından çok önemli bir yer. E, Orta Doğu'daki en büyük e, üslerinden ve en büyük askeri varlık bulunduğu, bulundurduğu yerlerden biri ve Katar benim güvencem altında demiş olduğu böyle anlaşmaları var ki Katar da bunun karşılığında Amerika'ya çok büyük e, yatırımlar yapıyor. Patriot füze savunma sistemleri var. İşte uçakları var Amerika'nın. E, elbette binlerce de askeri var. Ama işte demin de anlattığım gibi İsrail'in bu saldırısı sırasında hiçbir Katar toprağını Amerika verdiği söze rağmen savunmamış oldu. Evet. Tersine Katar'ın iyi kötü bir savunma yapabilmesini de önlemiş oldu. Şimdi bakınız, bu kritik bir konudur. Benzer durumu Amerika'nın her an her müttefiki yaşayabilir. Burada tabii müttefiki tırnak içine aldığımı tahmin ediyorsunuzdur. Şimdi Türkiye açısından düşünün. Türkiye de Amerika'nın müttefiki değil mi? Ve Türkiye'de biliyorsunuz Patriotlar istemişti. Şimdi Türkiye parasıyla Patriot almış olsa Amerika istemediği zaman bu Patriot füzelerinin bir saldırıya karşı savunma yapabilmesi mümkün mü? Elektronik olarak değil. Evet, değil. İşte bu çokça tartıştığımız S dört yüz meselesi bu nedenle önemliydi. Ha şunu da söyleyeyim. Aslında bir önceki ihale iptal edilmese Çin'den alınacak füze savunma sistemi çok daha Önemliydi. S dört yüzden daha gelişmiş olduğu için değil ama teknoloji transferi e, verme durumu olduğu için. Çünkü Türkiye o teknoloji transferiyle kendi savunma sistemini daha kolay yapabilecekti. Biz Çin'de bu türden anlaşmaları yirmi sekiz Şubat sonrasında ki bir yayınımda anlatmıştım. Hava Kuvvetleri Komutanı İbrahim Fırtına'nın yaptığı anlaşmalarda Çin'le yapıldı anlaşmalar ve bizim şu an kullandığımız Toros dahil kimi füzeler aslında Çin'den teknoloji transferiyle geliştirilmiş konulardı. Her neyse, Türkiye E, siyasi nedenlerle Çin'le e, yapılmış ve kazanılmış o ihaleyi bir yıl bekletti, iptal etti. Sonra S dört yüze döndü. Ama S dört yüz bile tabii Patriot'a göre elbette hem daha iyi ama hem de işte Amerika'nın bu tür alçaklıkları karşısında e, daha Rusya'yla e, bu mesele daha çözülebilir. Elbette şunu söyleyeyim. E, Son tahlilde bir ülkenin savunması, en iyi savunması kendi ulusal savunma sistemleriyle olur. O ülkenin, bu ülkenin vereceği silahların her zaman küçük riskleri olur. Ha, burada Amerika'nın riski çok çok daha büyük Rusya'ya göre ama her halükarda her ülkeyle siyasi sorunlarınıza göre bunlar yeniden risk oluşturabilir. Dolayısıyla Türkiye'nin en iyi savunması kendi ulusal savunma sistemini yapabilmesiyle mümkündü ve onun en iyi yolu da, en iyi aracı da teknoloji transferi ihtiva ettiği için Çin'di. Şimdi bu parantezi kapatalım ve tekrar şuna gelelim. Amerika'nın dostluğunun maliyeti. Evet, Doha, şimdi Katar, Amerika'nın bu tırnak içinde dostluğunun maliyetini gördü. İsrail geldi, Katar topraklarını vurdu ve Katar parasıyla Amerika'ya bu kadar yatırımlar yapıp karşılığından tırnak içinde bir güvenlik satın almışken o güvenlik kılını bile kıpırdatmadı. Tersine gitti, İsrail daha kolay saldırabilsin diye tanker uçağıyla e, jet yakıtı e, transfer etmiş oldu. Şimdi çok bilinen bir sözdür. Mutlaka e, sizler de biliyorsunuz. Kissinger'ın sözüdür. Gerçi söz e, daha ziyade Vietnam e, meselesiyle ilgiliydi. altmış sekizde Nixon başkan seçilmişti. Başkan seçildikten sonra da Kissinger ülkesi Amerika'nın Vietnam'daki rolüne dair bir göndermede bulunmuştu o sözle. Ama o söz öyle durumu iyi tarif ediyor ki sadece oraya gönderme değil, herkes açısından bir gönderme haline aldı. Neydi o söz? O söz şuydu: Kissinger demişti ki Amerika'nın düşmanı olmak tehlikeli olabilir. Evet, ama dostu olmak ölümcüldür. Evet, bugün işte Doha'da yaşananlar aynen böyledir. Şimdi bakınız, Dostluğunun maliyeti böylesine yüksek olan Amerika şimdilerde çok önemli bir değişikliğe gitti. Savunma Bakanlığı'nın ismini Savaş Bakanlığı diye değiştirdiler. Trump yönetimi bu kararı aldı. Şimdi elbette diyeceksiniz ki evet, Amerika açısından hani Savaş Bakanlığı demek Savunma Bakanlığı demeye göre daha gerçekçi. Çünkü Amerikan ordusu bir şey savunmuyor. Doğru, Savaş Bakanlığı Savunma Bakanlığı'na göre daha gerçekçi. Ama en doğrusu ne derseniz en doğrusu o bakanlığın adının Saldırı Bakanlığı olmasıdır. Evet, Amerika saldırgan bir ülkedir. Savunmada bir ülke değildir. Saldırgan bir ülkedir. İkinci Dünya Savaşı'nın sonundan başlarsak, bakınız teslim olma durumuna gelmiş Japonya'ya atom bombası, nükleer silah kullandı. Sadece Japonya'ya değildi mesaj. İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda bir büyük güç olarak siyaset sahnesine çıkmış olan Sovyetler Birliği'ne, Stalin'e bir mesajdı. Benim düzenim geçerli olacak mesajıydı. E sonra işte Vietnam'a saldırdı Amerika. Sovyetler Birliği çöktü, iki kutuplu dünya ortadan kalktı. Amerika ilk işi Yugoslavya'yı parçalamak oldu. Sonra Irak'ı işgal etti. Libya'ya saldırdı, Suriye'ye saldırdı. Arada onlarca ülkede darbeler var. Arada onlarca ülkede yüzlerce insana suikastler var. Ha başka büyük işgal değil de küçük diyebileceğimiz türden Afrika ülkelerine, Latin Amerika ülkelerine, oralara buralara saldırıları da var. Yani Amerika zaten saldırgan bir ülke. O nedenle Amerika'nın bakanlığının isminin, Pentagon'un isminin Savunma Bakanı olması zaten komediydi. Savaş Bakanlığı bir nebze durumu doğruladı ama daha uygunu elbette Saldırı Bakanlığı. Neyse, işin terminoloji kısmını bir, bir, bir şekilde geçelim. Savunma Bakanlığı'nı Savaş Bakanlığı'na Amerika'nın çevirmiş olmasının elbette bir anlamı var. Amerika Savaş Bakanlığı ile zaten yürüttüğü bir ticaret savaşı var. Şimdi bu ticaret savaşını belli küçük savaşlarla destekleyecek bir politikayı izlemeye başlıyor. O nedenle de Pentagon'un ismi artık Savunma Bakanlığı değil, Savaş Bakanlığı. İşte o saldıracağı ülkelerden biri, daha doğrusu önüne hedef koyduğu, gözünü kestirdiği ülke Venezuela. Venezuela'ya saldırı hazırlığında. İki gün önce Amerikan Savunma Bakanı Pete Hegseth Amerikan deniz piyadelerine seslendi. Çünkü onları gemilerle Karayiplere yolluyorlardı. Venezuela karasularına yakın bölgelere yolluyorlardı ve onlara şöyle dedi: siz Karayiplere eğitime gitmiyorsunuz. Cephe hattına gidiyorsunuz. Bunun ne anlama geldiği çok ortada. Şimdi emperyalist Amerika'nın Peki Venezuela'ya saldırı gerekçesine? Ha, biz asıl gerekçeyi biliyoruz. Chavez'le başlayan Maduro'nun biraz sıkıntılı da yürütse Chavez programını sürdürmeye gayret ettiği bir dönem var. Maduro'nun e, bazı hataları olduğu da ortada ama esas itibariyle Chavez programını uyguluyor, kamuculuğu sürdürüyor. Amerika'nın ve Batı'nın desteğine rağmen de sürdürüyor. Ha, Maduro son tahlilde olumlu bir noktada. O nereden belli? İşte Amerika-İngiltere ikilisinin Maduro'ya birkaç kez suikast, birkaç kez darbe girişiminde bulunmasından. Şimdi Amerika'nın Venezuela'ya asıl rahatsızlığı bu. Chavez ve Maduro'nun devam ettirdiği Chavez programı uygulandığı müddetçe dünyanın en büyük petrol e, rezervlerine sahip ülkelerinin e, başında gelen e, Venezuela'dan e, büyük pasta alabilmesi mümkün değil. Diğer yandan neoliberal programı sokamamış olması ve daha doğrusu eskiden vardı da işte Chavez'in onu yırtıp atıp kamuculuğu koyması Amerika'nın en büyük kabusu oldu Latin Amerika'da. Ki zaten Trump önce Amerika stratejisiyle bir nevi dünyaya bu bölge, yani Pasifik'le Atlantik arasındaki bölge Güney Amerika'da dahil benim bölgemdir demiş olmuştu. Önce Amerika stratejisi biraz da oydu. Hal böyle olunca Venezuela'ya şimdi suikast yapamadıklarını, darbe girişimiyle yapamadıklarını doğrudan açık bir saldırıyla yapmak istiyorlar. E dünya malumunuz eskisi gibi öyle Amerika'nın Birleşmiş Milletler'e gidip Irak saldırısı sırasında olduğu gibi ya bendensiniz ya düşmanımsınız diyebileceği kolaylıkta değil Amerika açısından. Çok kutupluluk inşa oluyor. Ne yapıyor? Bir uyuşturucu mücadelesi gerekçesi uyduruyor. Evet, Venezuela'ya saldırısının gerekçesi güya Venezuela devletinin desteğiyle Venezuela gemileri e, uyuşturucu taşıyor diye. Bakınız, bu büyük bir aldatmaca. Çünkü dünyanın aslında en büyük uyuşturucu mafyası C I A'dir. Uyuşturucu baronları son tahlilde C I A'ye bağlıdır. C I A'nin denetimindedir. C I A'nin kontrolündedir. C I A'nin rotada, C I A'nin kontrolü olmayan herhangi bir rota yoktur. C I A tam tersine bu rotaları kontrol eder. Bazı geçtiği rotalardaki ülkelerin istihbarat örgütleriyle de çalışır. Onlara da paylar verir. Dahası ve daha vahimi, Amerika bu rotaları, C I A bu rotaları kullanarak desteklediği terör örgütlerini, ayrılıkçı örgütleri finanse eder. Şimdi Amerika'nın Venezuela'ya işte efendim uyuşturucu e, mücadelesi diye bir gerekçeyle saldırmaya hazırlanması da emin olun Doha'daki o alçaklığı kadar büyük bir alçaklıktır. Evet, Doha'da alçaklık yapan bu emperyalist güç Amerika Yalan söylemek Amerika açısından hakikaten sıradan bir vaka. Koca koca Dışişleri Bakanları biliyorsunuz Birleşmiş Milletler'de böyle beyaz tozu tüpün içinde salladılar. Ve yıllar sonra işte o kitle imha silahı kanıtıydı güya. Bunun tabii yalan olduğu ortaya çıkmıştı ve e, Powell özür diledi. Hani benim haberim yoktu, bana o tüpü verdiler dedi ama pek de şey bir gere- e, geçer bir gerekçe değil. Her neyse, şimdi Amerika'nın tabii bu yalanları çok, hani Irak'a da biliyorsunuz hani demokrasi getireceğiz diye saldırmıştı. Saddam Hüseyin'in kitle imha silahları olduğu yalanının dışında Irak'a demokrasi getirecek, Suriye'ye demokrasi getirecek, Libya'ya özgürlük getirecek. İşte Venezuela'da da güya uyuşturucuyla mücadele edecek yerseniz. Şimdi bakın bir başka yalanı daha vurgulayalım. O da hani döndüm geldim bir kısmını anlattım ama mevcut gündem devam etmeyi de engelliyor. Uygur, Sincan Uygur bölgesi. Uygur yalanları diye bir yalanlar paketi de var. Bakınız o da Made in U S A'dir. Amerikan imalatıdır. İngiliz imalatıdır. Amerika, İngiltere ikilisi Uygurların dilini konuşamadığını dünyaya servis ediyor uzun yıllardır. Ve ibadetlerini yapamadığını propaganda ediyor. Bunların ne kadar büyük yalan olduğunu bir önceki yayınımda anlattım, gördük. İşte her şeyi bir yana bırakın. Yani gidin şimdi bir döviz bürosundan ya da e, internetten de yani bir yüz yuan resmi açın. Orada yüz yazısının altında bunun Çincesi vardır. Bir de Uygurca dahil e, özerk bölgelerin diliyle de yazılır. Ya resmi parasında Uygurcayı koymuş bir ülke Uygurcayı yasaklamış olabilir mi? E gittik gördük Urumçi, Kaşgar, Turfan, her yerde çift tabela var. Arapça e, alfabeli Uygurca ve Çince her yerde çift tabela. Uçaklarda Uygurca anons dinledik. Ve ben bu anonsu başını kaçırdım, sonunu yetiştim, ortasından sonuna yetiştim ve yayınladım e, X platformunda, eski Twitter platformunda bulup izleyebilirsiniz. Bunlar büyük yalanlar ve Amerika, İngiltere ikilisi yıllardır böyle efendim Uygurlara, Uygur Türklerine dilleri yasaklanıyor diye yalanları söylerler. Şimdi niye? Çünkü Uygur Türklerinin Çin'den ayrılmasını istiyor Amerika. Ha ama alçak Amerika ya Rumlardan zaten ayrılmış Kıbrıs Türklerinin ise illa siz Rumlarla bir arada yaşayacaksınız diye e, Kıbrıs'ta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımayıp onları zorla e, Kıbrıs Rumlarına eklemlemeye çalışıyor. Ya derdi Türklerse yani bir yerde niye ayrılmasını ama bir yerde zorla ayrılırken yaşamasını, birlikte yaşamasını istiyor? E çünkü Derdi Türk'ün kara kaşı kara gözü değil. Derdi işte Kürdün kara kaşı kara gözü de olmadığı gibi. Amerika için çıkarlar vardır. Emperyalist çıkarlar vardır. Emperyalist tekellerin çıkarları vardır. Amerika o çıkarları için bir tarafta Türklerin ayrılığını savunur ama başka bir coğrafyada da hayır, Türkler ayrılmasın, zorla gitsin, Rumlarla yanaşsın, onlarla yaşasın der. İşte böyle bir emperyalist devlettir Amerika. Çünkü Amerika'nın Doğu Akdeniz'deki çıkarı başka, Asya'daki çıkarı başka. Peki bu Uygur yalanlarını niye savunuyor Amerika? Amerika'nın Uygur meselesinin e, gerekçeleri ne? Tabii esas gerekçe şu: Çin'i zayıflatmak. Çin'i zayıflatacak e, çeşitli konu başlıklarından biri de Uygur meselesi. İşte Uygur meselesi var, Tibet meselesi var, ayrılıkçılığı böyle kaşıyabilecek. E, Tayvan konusu var, Tayvan Boğazı konusu var. Bunları kaşımaya çalışıyor Amerika. Ha, başka nedenleri de var. Bakınız, haritayı gözünüzün önüne getirin. Uygur bölgesi ve Kaşgar Çin'in tam da batı kapısıdır. En batıdaki bölgesidir ki orada bir e, özel e, serbest bölge gezdik. Muazzam, öyle bir serbest bölge yapmışlar ki e, içinde çift pisti olan havaalanı var. Arbitraj sorununu çözmüşler. Efendim işte hukuki bir sorun olursa orada çözüyorlar ve gümrük işleri hızlansın diye Çin gümrüğü binasının yanında diğer iş yaptıkları ülkelerin ayrı ayrı gümrük binaları da var. İşte Özbekistan'da, Kazakistan'da diye başlayıp giden. Yani özel bölgede, Kaşgar'daki o bölgede her şeyi bir arada yapıyorlar ve hızlı yapmış oluyorlar ve Kaşgar'dan tüm dünyayla büyük alışveriş yapacaklar. Bunlar Sincan Uygur Özerk Bölgesi için muazzam bir kazanç ki bu yaşam şartlarını hızla e, arttırdığı, geliştirdiği, müreffeh kıldığı da zaten Uygur Türklerinin ifadesi. Her neyse, şimdi bakınız Uygur bölgesindeki Kaşgar. Bakınız bu Kaşgar nereye komşu biliyor musunuz aynı zamanda? Pakistan'ın en kuzeyine. Ve biliyorsunuz Pakistan'ın e, Hint Okyanusu'nda, yani Basra Arap Körfezi'nin, e, Basra Fars Körfezi'nin e, hemen çıkışında Pakistan'ın Gwadar limanı var. Çin o limanda işbirliği yapıyor Pakistan'la. Diyelim ki İran, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, her neyse oralardan Çin tankerleri petrol aldı. Eskiden işte uzun bir yol izleyip Şangay'a vesaire gidecekti. Arada e, Amerika'nın tuttuğu Malaka Boğazı vardı. Yani Amerika o boğazı tuttuğu için Çin'in işini de zorlaştırabilirdi. Çin bunu nasıl açtı? Gwadar Limanı'nın işletmesini aldılar. O petrol tankerleri hiç öyle yolları gitmiyor. Hemen Körfez'in ağzında Gwadar'a geliyor, petrolü boşaltıyor. Gwadar'dan da Yukarıya doğru Kaşgar'a bağlanmış petrol boru hattı var. Evet, Gwadar'a boşalan petrol hızla Kaşgar'a çıkmış oluyor. İşte Kaşgar'ın Uygur bölgesinin stratejik önemi burada. Ve Pakistan'da zaman zaman terör olaylarının çıkması, Belucistan ayrıcılığı, zaman zaman Çinli mühendisleri hedef alan terör saldırıları ve aynı zamanda geçmişte işte Uygur bölgesindeki terör saldırıları. Bunlar sadece sadece e, kendiliğinden ortaya çıkmış bir takım oradaki yerel insanların yaptığı türden terör eylemleri değildir. Her zaman bu tip terör eylemlerinin arkasında bir büyük gücün onu yatağında kullandığı amaçları vardır. İşte o amaçlardan biri de Gwadar Kaşgar petrol boru hattıdır. Evet, Amerika'nın Hint Okyanusu boyunca kurduğu bütün barikatları, Malaka Boğazı dahil hepsini gereksiz hale getirmiş olan bu Gwadar Kaşgar petrol boru hattı ve daha geniş anlamda karayoluyla, şu suyla bu suyla düşünürseniz Pakistan, Çin koridoru, ekonomik koridoru kritik önemde. Amerika işte bu başta birkaç nedenle Çin'i zayıflatmak üzere Uygur ayrılıkçılığını kışkırtmaya çalışıyor. Ama nafile, işte gittik gördük, Atlantik'in kırk yalanı Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ndeki tek gerçeğin üstünü örtemeyecek durumda. İstedikleri kadar yalanlar söylesinler, gerçek çırılçıplak ortada duruyor. Evet, bugünlük bu kadar. Ee, Venezuela, Katar ve Sincan Uygur Özerk Bölgesi, hepsini Amerika'nın düşmanlığı temelinde incelemiş olduk. Amerika'nın dostluğuna hala meyilli olanların, iç siyasette, muhalif partiler de dahil Amerika'nın dostluğuna meyilli olanların kulağına küpe olur inşallah. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olan, üye olan, katıl ve teşekkür butonuyla bu kanalı destekleyen hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve bu yayınların daha fazla izlenebilmesi için sosyal medya platformlarında linklerini paylaşırsanız çok memnun olacağım. Bir başka yayına kadar hepinize hoşça kalın, umutlu kalın diyorum.